Gerçekten çok e, çarpıcı bir örnek. Bizim mesleğimiz açısından da çok güzel ve çarpıcı, e, herkese örnek olabilecek bir davranış sergilemiş Hüseyin Özden abimiz. E, kendisi kırk beş yıldır bu mesleği icra ediyor. E, İzmir gibi Türkiye'nin üçüncü büyük şehrinde, trafiğin en yoğun olduğu illerden birinde e, kırk beş yıllık meslek hayatı içerisinde hiçbir şekilde ticari taksi üzerinde, bunun altını e, çiziyorum, e, bir ceza ile hiç karşılaşmamış, trafik kurallarını harfi harfine uygulamış ve burada örnek bir davranış sergilemiş. Ben de böyle bir mesleğimizde bir arkadaşımızın, bir abimizin olduğunu duydum ve hemen burada Altınordu Pazar Taksi durağında çalıştığını öğrendim. Ee, o yüzden kendisini burada ziyaret ederek bu örnek davranışından dolayı mesleğimiz adına, İzmirli taksiciler adına bu güzel davranış için kendisine teşekkür etmeye geldim. Kendisine bu hassasiyeti için ben e, önce şahsım adına e, ve İzmir Şoförler ve Esnaf Odası Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım adına, diğer meslektaşlarım adına kendisine teşekkür ediyorum. İnşallah kendisine nazar değdirmeyiz. E, buradan giderken de bir nazar boncuğu kendisine takarız. İnşallah bu cezasızlık e, durumunu e, mesleğine e, finale kadar devam ettirir. E, düşünceleriyle kendisine ben teşekkür ediyorum bu örnek davranışı için.